Allah rızası için bana yardım edin. Yardım edin bana. Yardım edin. Yardım edin. Bana yardım edin. Bana yardım edin Sayın Cumhurbaşkanım. Sana yalvarıyorum. Bana yardım et. Bana yardım edin. Bana yardım edin. Delirtmeyin beni. Ben bu cezayı hak etmedim. Allah rızası için. Adalet istiyorum. Hakimlerden, savcılardan. Adalet istiyorum. Allah rızası için. Ben bu cinayet cezasını hak etmedim. Hak etmedim ben bunları. Komutanım, bak bu eve bir Allah'ın kulu girer. Bak namusuma, şerefime, Allah'ıma, peygamberime öldürürüm kendimi. Vallahi öldürürüm, billahi öldürürüm komutanım. Vallahi billahi bak, benzin de var, tüp de var.
Murat sakin ol.
Namussuz, şerefsiz evladıyım, bu evi havaya uçururum. Vallahi uçururum kendimle beraber.
Bir sakin ol, bir konuşalım istersen dur. Sakince bir dur, bir konuşalım.
Komutanım Allah razı olsun, beni idare ettiniz. Bak Allah sizden razı olsun. Adalet istiyorum, ben bu cezayı hak etmedim komutanım. Bu kadar ağırını hak etmedim.
Ama sakin ol da bir konuşalım ilk önce.
Niye sakin olacağım?
Bıçağı bir bırak.
Niye sakin olacağım komutanım?
Bıçağını bırak bir konuşalım. Ben geleceğim.
Ben yattım orada. Ben yattım o nalet yerde, bilmiyorum mu ne olduğunu. Allah'ımın üstüne yemin ediyorum bu evi havaya uçururum. Yemin ediyorum havaya uçururum. Kur'an çarpsın yaparım bunu.
Ama böyle problemi çözemeyiz yani Murat.
Bunu kanıma sokarım komutanım. Vallahi yaparım bak. Vallahi de yaparım, billahi de yaparım.
İlk önce bir görüşelim bak.
Yeter komutanım, ben 1,5 aydan beri korka korka yaşıyorum. Korka korka yaşıyorum. 5 sene bu, 5 sene ya. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Şikayetçi yok, bir şey yok. Kamu adına verilmiş. Ne kamusu ya? Ne kamusu komutanım? Ben gittim devletin okuluna mı yanlış yaptım? Askeriyette mi yanlış yaptım? Ne kamusu komutanım?
Sakin, sakin ol da bir görüşme yapalım. Bak bir görüşelim.
Bana yaklaşmayın komutanım. Bu eve yaklaştığınız anda yemin ediyorum buraya havaya uçururum. Bak daha bir sürü tüp var evde. Vallahi uçururum bu evi.
Tamam Murat, sakin ol. Önce bir konuşalım.
Tamam içeriye gelmiyoruz zaten.
Sakin olamam.
Konuşuyoruz sadece bak buradan
Konuşalım
Sakin olamam
konuşuyoruz.
sakin bir şekilde.
komutanım. Gideceğim cezaevine.
Buradan konuşuyoruz.
5 sene bu ya. Ben ne yaptım bunu hak edecek ya?
Tamam.
Tamam. Tamam komutanım diyorum.
Ben fındık toplamaya gidecektim. Ben yoğmaya gidecektim. Çoluk çocuğum var evde. Bakamıyorum bunlara. Bu olaylardan dolayı bakamıyorum.
Emredersin.
Bakamıyorum.
Emredersin. Ama
Bak vatana ihanet edenler bak. Askerimizi polisimizi şehit edenlere bak televizyonlarda. Elini kolunu sallayarak geziyorlar. Elini kolunu sallayarak. Tabi burada Murat Akman garip. Arkası yok. Bülent Arınç Bey'i aradım. Faydasını göremedim. Bütün milletvekillerini aradım. Yardım istedim. Allah rızası için. Dünyada bir tek ölümün çaresi yok. Dünyada bir tek ölümün çaresi yok. Her şeyin çaresi var. Dünyada bir tek ölümün çaresi yok. Dünyada bir tek ölümün çaresi yok. Ben çocuk değilim. Ben orada gidip yatacağıma giderim toprakta yatarım. En iyisini yapmış olurum. En iyisini yapmış olurum. Ben orayı bilmiyor değilim. Bilmeyen insan da değilim.
Sayın Cumhurbaşkanım, 4 tane çocuğum var. Allah rızası için benden başka bir dayanıklıkları yok. Yok, yok. Yalvarıyorum size, devlet büyüklerime yalvarıyorum. Allah'ınızı seviyorsanız, Allah peygamber için. Ben askerimize, polisimize terbiyesizlik yapmadım. Kimseye bir şey yapmadım. Allah rızası için. Ben fındık toplayacağım. Çoluk çocuğuma para getirmem lazım. Beni tıkamayın oralara Sayın Cumhurbaşkanım. Yalvarıyorum, göndermeyin beni. Garip olduğumuzdan işte, bu arkamızın olmadığından, bu arkasızlığımızdan, bu kimsesizliğimizden.
Sakin ol.
Ha, ha. Sayın Cumhurbaşkanım diyordun ya, garibin kurabanın arkasındayım. Göster kendini bana, göster Allah rızası için. Küçük çocuklarımın hatırına bunları yap bana, yap. Rica ediyorum senden. Senden rica ediyorum Sayın Başbakanım.
Şunu da jandarmaya götür sorgulasın.
Rica ediyorum. Rica ediyorum. Bir tek ölümün çaresi yok dünyada.
Murat böyle hiçbir yere ulaşamayız.
Bana bu cezayı çok komutanım. Çok, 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 çok. Bu ceza yatılmaz komutanım, yatılmaz.
Beraber bak dinleyin.
Allah'ıma kitaba boğarım. Yeter!
Sakin ol.
Murat.
Sakin ol.
Sabrım taştı iyicene.
Sakin ol.
Yeter! Yeter daha!
Murat, yetkililer geliyor.
Yeter!
Sakin ol. Herkes
Yeter!
Sakin ol.
geliyor. Herkes geliyor.
Haber verdik.
Yeter diyorum sana! Yeter daha!
Tamam Murat.
Yemin ediyorum bunu sokacağım karnıma.
Murat.
Allah çarpsın sokacağım.
Sakin ol. Sakin ol. Söyledik.
Murat.
Yeter. Ben jandarmaya, ben polise, ben askere bir terbiyesizlik yapmadım.
Sakin ol biraz.
Kimseye bir şey yapmadım. Yapmadım. Bu nasıl bir ceza? Hiç mi korkmadınız bu cezayı bana verirken? He? Arkadaşlarıma bu cezayı verirken hiç mi korkmadınız? Kaç sene ceza bu? He? Kaç sene bu? Nereye kadar çekeceğim ben? Ben daha çocuklarıma doyamadım ya. Komutanım saat 50 gün olmuş ya.
Tamam.
Murat, sakin sakin konuş
Sakin ol.
Çocuklarıma doyamadım.
Murat.
Sakin ol.
Daha evlatlarıma doyamadım. Evlatlarıma. Ben de babayım. Ben de babayım.
Altı git, altı otur sen. Geç.
Yok yok, burada duracağım.
Sen altı git.
Sen şey yap, biz görüşeceğiz.
Ben çocuklarıma doyamadım ya. Doyamadım ya. 50 gün olmuş ya. 50 gün olmuş daha ben geleli ya. Neyin acelesi vardı bu kadar ya? Bu kadar neyin acelesi vardı? Sayın Cumhurbaşkanım, Başbakanım yardım edin bize. Çocuklarım var, bize yardım edin. 4 tane evladım var. Allah rızası için size yalvarıyoruz. Allah rızası için.
Değil.
Ölecekler beni ya.
Evet.
Yapacak bir şey var.
Siz neredesiniz ben?
Var. Var. Bu dünyada adalet kanun var. Emekli avukatlardan, hakimlerden, savcılardan yardım bekliyorum. Allah rızası için ben bir şey yapmadım.
Evet, o soyunma tribünlerden
Bu dosyayı inceleyin.
Yok, tribünler değil komutanım.
Bu dosyaya bir bakın.
Tribünlerin tam karşı tarafında ilk öğretim.
Bakın. Bakın.
Oradan gittiğimizde sola bir yol dönüyor.
Efendim efendim.
O Allah'ın kurban olduğumun Allah'ın kanunu adaleti var ya. Orada mahşerde hesaplaşacağız, mahşerde. O adalet işte o zaman görecek, o zaman görecek. 4 tane çocuğum var. İşsizlik çektim, onu çektim, bunu çektim. Hırsızlık yapmadım, şerefsizlik yapmadım, haksızlık yapmadım, namussuzluk yapmadım. Çocuklarıma bakayım diye uğraştım.
Murat merhaba.
Merhaba komutanım.
Ben Gökhan Yüzbaşı.
İsmim Murat. Öncelikle size şunu söyleyeyim.
Söylüyorum.
Denetim serbestlikteyim. 50 gün olmuş çıkalı.
Tamam.
50 günde bu muhabbeti duyana kadar ben bu muhabbeti UYAP'tan yakaladım. Ben bu muhabbeti duyana kadar, ben her gün imzama geliyordum. Her gün de atıyordum. Her gün de gidiyordum. Camiye de gidiyordum. İmzamı da atıyordum. Bütün her şeyimi dört dörtlük yapıyordum. Bu muhabbeti duyduğum günden beri ne psikolojim kaldı, ne o kaldı, ne bu kaldı. Sayın Komutanım, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Başbakanımızdan, Sayın Adalet Bakanımızdan yardım bekliyorum. Ceza çok komutanım. Şikayetçi olan yok. Kamu verilmiş. Ben kamudan almışım cezayı. Askere mi yanlış yapmışım? Polise mi yanlış yapmışım? Kime ne yapmışım komutanım? Kime ne yapmışım ya? Gerekçeli karar o komutanım.
Efendim? Tamam.
Gerekçeli karar.
Bir okuyalım, biraz zaman alacak yalnız, tamam mı?
Tamam komutanım.
Şimdi bayağı bir uzun bir karar. Murat, duyuyor musun? Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Kanun yararına bozma diye bir uygulama vardır. Kanun yararına bozma diye. Şimdi eğer biz bundan ceza almayı engellemeye çalışıyorsak, daha doğrusu bu cezayı iptal etmeye çalışıyorsak bunun yöntemi bu değil.
Paramparça edeceğim kendimi ya.
Tamam, tamam.
Ben ne yaptım ya komutanım?
Sen benden ne istiyorsun? Nasıl yardımcı olabiliriz sana?
Ne yaptım ben? Ben ne yaptım komutanım? Ben ne yaptım? Ne? Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım komutanım ya? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım. Kızım benden ehliyet istedi. Onun parasını çıkartmam lazım. Onu rezil müsraf etmemem lazım benim. Onu ben yazdırdım oraya. Söz verdim ona. Ona söz verdim.
Avukatı birlikte arayalım.
Onun sözünü ben verdim. Dedim ki kızım çıkınca dedim sana şeref sözü veriyorum dedim.
Ne kadar borcun kaldı senin şeye? Murat.
Namus sözü veriyorum dedim.
Komutanıma cevap.
Murat, ne kadar borcun var şeye? Ehliyet kursuna?
Komutanım onu ben ödeyeceğim. O benim gururum, şerefim. O çocuğuma ben onu söz verdim.
Tamam. Tamam.
Fındığa gideceğim dedim ama bu cezanın bu kadar erken geleceğini bilmiyordum. Çocuğuma söz verdim. O gururum, benim o gururum. Ben onu yapmam lazım. Adam gibi çık. Komutandan da özür dile. Delikanlı gibi millet adam görsün. O gazetelerdeki okusunlar adam gibi.
Adaletin ne olduğunu görsünler. Bir adamı yumruk vurmayla 6 sene 8 ay verilmez. Hepsi gör, hepsi bilecek. O zaman ne yapacaksın biliyor musun? Delikanlı gibi çıkacaksın. Bir yumruk vurdum. 6 sene 8 ay aldım. Devleti soydular. Orayı burayı çaldılar, parçaladılar. Adamlar ellerini kollarını sallaya sallaya geziyorlar. Bunu da bunu millet okusun yeter. Hadi adam gibi çık oğlum.
Çıkmayacağım.
Çık oğlum adam gibi.
Çıkmayacağım. Vallahi çıkmayacağım ya.
Ama çok yanlış yapıyorsun oğlum.
Olsun.
Bak.
Abi ben her şeyi göze aldım. Diyorum ki ben her şeyi göze aldım.
Murat. Oğlum ölüm çözüm mü?
Çıkmayacağım abi.
Hayır hayır, ölüm çözüm mü?
Abi çıkmayacağım. Ben bittim daha, bittim daha.
Ya bitmedin oğlum, kaç yaşındasın lan?
Çıktım yok.
Çıkacak.
Hadi gel.
Hadi oğlum.
Bu akşam başlayın.
Sen gel ya, sen gel ya.
Gel kapıdan, gel kapıdan konuş yine.
Söyle sen istediğini söyle. Ben müdahale etmiyorum abicim. Tamam mı?
Hadi gel kapıdan oradan çık konuş. Gel camdan değil. Gel kapıya hadi oğlum. Bak komutanım söz verdi sana.
Bak söz verdim.
Gel kapıdan konuş hadi oğlum.
Yarın ben geleceğim. Tamam mı Murat?
Hadi Murat.
Yarın ben götüreceğim seni. Söz.
Bak söz verdi gel.
Bak söz diyorum. Ağzımdan çıkıyor. Bak bu kadar adam şahit burada.
Gel kapıdan konuş hadi yavrum.
Elimden gelen neyse yapacağım emin ol.
Hadi oğlum.
Bak hiç karışmıyorum.
Aslanımsın sen benim. Hadi
Hadi
Siz şey
oğlum gel.
gel, hadi Murat'ım, hadi bakayım. Buraya kadar tamam.
Hadi Murat aslan oğlum gel.
Bundan sonrası hadi bakalım. Aferin, hadi gel.
Gel kapıdan konuş.
Gel, tamam yürü git.
Tamam.
Allah rızası için.
Nerede?
Gel.
Allah rızası için.
Araç nerede?
Gelin.
Sayın bu iyiliksever hakimlerden, avukatlardan yardım bekliyorum. Yalvarıyorum size, kurtarın beni. Yalvarıyorum. Çoluk çocuğum var. Allah rızası için bana yardım edin. Allah rızası için. Allah rızası için.
Gel.
Yalvarıyorum size Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, sizden isteğim, Adalet Bakanım, sizden tek istediğim bu. Kurtarın beni, kurtarın, beni kurtarın. Allah rızası için çocuklarım var, küçük küçük evlatlarım var benim.
Gel. Gel.
Tamam ben öne binerim.
Arabayı kim? Tamam. Şevki sen bineceksin. Adam arabaya. Oraya adam geçin.
Gel fark etmez gel.
Prens gel. Gel sen gel.
Senin aşağı komutan bilsin. Tamam, tamam.
Siz hemen arkadan benim aracımdan da gelin.
Komutanım bir iki arkadaşı iyilerini tamam hadi.
Tamam. Tamam.
Ya oğlum sen merak etme.
Hayır.